Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün 4 saat 2 dakika 46 saniyelik bir çalışma sergiledim. Az, çok az. Özellikle hafta sonuna göre çok az. Ben okula gitmiyorum, yani her gün benim için hafta sonu gibi ama gene de çok az yani. Neyse, bugün paragraf da çözmedim, problem de çözmedim, deneme de çözmedim. İyi ki de çözmemişim, bilmiyorum yani bazen çözmemek daha iyi bence. Bu şey bizim dershane böyle bir şey yaptı. YKS günlüğüm. İlk başta böyle hedefleri yazıyorsun. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi 110 TYT 75 AYT hedefim var. İnşallah yapacağım. Burada işte görsel misin? Dokunsal mısın? İşitsel misin? Ben görsel çıktım. Görselsen nasıl en iyi bir şekilde çalışmalısın falan var. Neyse, çok uzatmayayım. Burada TYT konuları. Sonra aylık TYT net tablosu. Burada Eylül'ün sonunda 65 yapmışım, odaklasan. 65. Bakalım Ekim, Kasım şeklinde ilerleyecek. Odakla. Heh. Aslında Ekim'in sonu da 69'a çıktım galiba. Değil mi? Aynen. Bilgi sarmaldan 70 yaptım. Sonra AYT konuları var. Sonra burada kaynaklarım var. Güzel bir defter bence. Sonra bu geçen haftanın programı. Biraz kötü geçirdim geçen hafta. O yüzden burası bomboş çalıştıklarım. Bu haftaki programım. Bugün cumartesi abi. 40 paragraf çözmedim. Mat 2 yani yaptım. 2 video kadar izledim. Şuradan göstereyim. Parabol. Parabole besmele ile başladım. Çok zor gözükmüyor. 1 ve 2. videoyu izledim. Sonrasında nasıl o kadar çalıştım, bu kadar hiçbir şey yapmamışken falan diyeceğiniz. Bilmiyorum ya, vallahi nasıl çalıştım ben de bilmiyorum. Kimya yapmadım. Mat 1'den yapmadım. Bir saat şey yaptım. Soru çözümü izledim. Bilgi Sarmal'dan. Bir saatte paragraf taktikleri videosu izledim. Artık bundan sonra şöyle ilerleyeceğiz hocamla. Yani bundan sonra dediğim bir hafta boyunca ya da belki 2 haftaya uzayabilir. Sadece eksiklerime yönelik bir kamp yapacağım. Yani kimyadan, fizikten, biyolojiden, mat 1'den sadece eksiklerime yönelik bir kamp yapacağım. Mesela 3D TYT matematik video ders kitabı var ya. Oradan mesela bölünebilmeyi dinleyeceğim. EBOB dinleyeceğim. İşte sayı problemlerini yapamıyorum. Onu dinleyeceğim. Veriyi yapamıyorum sınavlarda. Gerçi veri süre yetişmediği için yapamıyorum ama EB'den dinlesem illaki bana bir şey katar diye düşünüyorum. İşte öyle bir kamp yapacağız. Bakalım inşallah işe yarar. İnşallah beni 10-15 net daha arttırır kalıcı bir şekilde ve ondan sonra da ilerlerim inşallah. Burada da tercih listem var. İnşallah güzel bir şekilde tercih edeceğim. Parabolü göstereyim abi. O iyi fazla gitti.
Evet, şöyle. Öyle yani, bu kadar. Böyle çalıştım yani, çok çalışmadım. Bir de deneme analizini yaptım. Yani denemeyi tekrar baştan çözdüm. 100 net geldi. Tabii ki de hatırlama payı falan filan var. Ama ben cevapları yazmıyorum yani, artık şey yapıyorum. Doğruysa tik atıyorum. Yanlışsa sorunun o birinci soruysa biri çiziyorum mesela. İkinci soruysa ikiyi çiziyorum böyle. Oradan yanlış yaptığımı anlıyorum hem. Hem deneme analizi yaparken sıkıntı olmuyor hem de tekrar çözebiliyorum. Böyle kafam yani C'ye göre yapayım olmuyor. Ama illaki soru tartıştığım için arkadaşlarımla hatırladığım sorular oluyor. O yüzden 100 net geldi ikinci çözüşümde. İlk çözüşümde 70 gelmişti. O şekilde inşallah hafta iki denemede 85 yapmayı hedefliyorum. Yaparsam ne mutlu bana. Böyle eksiklerime yönelik bir kampa başlayacağım. Kusura bakmayın. Hep de video çekerken mesaj geliyor. Neyse. Eksiklerime yönelik bir kampa başlayacağım. O şekilde eğer ki faydalı olursa size de önereceğim. Bakalım. Deneyeceğiz, onaylayacağız ya da onaylamayacağız. O şekilde geçecek. Çalışma saatlerimi de arttırmayı düşünüyorum. Bugün öyle olmadı pek. Ama inşallah yarın ve ondan sonraki günlerde 8 saatleri zorlayacağım. Ben bu kadar çalışabildim. 4 saat 2 saat 4 saat 2 dakika 46 saniye çalışabildim. Umarım siz de iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.